Switch.
Ne kadar güçlü. Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda top lane'de Kayle oynuyorum ama sadece top lane'deyim ve top lane'den asla çıkmıyorum. Top lane'den oyunu bitirene kadar sadece topta olacağım. Üstüme kim gelirse gelsin onları keseceğim. Buradaki amacım level'ımı çok yüksek tutmak ve erkenden güçlenmek. Biliyorsunuz ki Kayle 6, 11 ve 16. seviyelerde güçleniyor. Çok güzel bir build'im var. OTP'lerden bakıp araştırmamı yaptım. Sizlere de açıklayıp güzel güzel oynayacağım ve build'den öte bu kostüm çok güzelmiş. Son çıkan kostümünü aldım video için oynayayım dedim. Bayağı beğendim. Gerçekten güzel. Deneyeceğiz. Bu video serisini Heimer'la yapmıştım aslında. Sion ya da Yorick'le ya da Illaoi ile falan yapacaktım ama dedim ki Kayle'la neden olmasın? Güzel çünkü Kayle. Hani amacıma da uygun. Hani tek başına 3 kişiye karşı oynayabilir. Ultisi multisi var. Yani genel olarak güzel ve güçlü olduğunu düşündüğüm için bir yapayım dedim. Ayağı çabukla oynuyorum. İsterseniz ölümcül tempoyla da oynayabilirsiniz. Sizlere girdiğim rünleri ve build'imi zaten anlatacağım. Bence bayağı eğleneceğiz. Keyif alacağımız bir oyun olacak. Bakacağız. Dereceli esnek girdim dedim. Esnekte falan oynayayım. Hani bu normal dereceli de yapacağım bir şey değil. Toptan asla çıkmadığım video. Ama ben bayağı eğleneceğimizi ve bayağı güçlü olacağını düşünüyorum. Sizlere şimdiden keyifli seyirler. Eğer hoşunuza giderse like atmayı da unutmayın. O zaman devam edelim. Şimdi karşımda Gwen var. Baktım adam Gwen pek oynamıyor. İşimiz çok zor değil. Ayrıyetten çok kayıtladığım için çok problem yaşamayacağız. Şöyle ki tezoluk yapma, üstüme gelme bak seni keserim ha, makas falan dinlemem. Neyse. Kayle'da genelde karşında AD olsa da ilk eşya aklın sonu falan alıyorlar. Bunun sebebine bir baktım. Ben bilmiyordum. Aklın sonunda düz vuruş attığında bu kanonu kaçırma ihtimalim yüksek. Aldım kanonu. Düz vuruş attığında hareket hızı alıyorsun. Yani bu hareket hızıyla beraber rakibini kayıtlıya kayıtlıya oynuyorsun. Ayrıca ekstra hasar var ve defansif bir eşya. Özellikle karşında AP bir şampiyon varsa zaten alman gerekiyor. Yani özellikle karşında AP şampiyon varsa zaten alınabiliyor. Tankımsı bir şampiyon varsa Kraken alıyorlar. Kraken'den sonra Nashor ve Vadi Yaran ya da Kraken aklın sonu Vadi Yaran yapıyorlar. O yüzden hani aklın sonu genelde alınıyor. Haberiniz olsun, bayağı eğleneceğiz. Bu arada rünlerden ölümcül tempo ya da ayağı çabuk alıp defansif oynayabilirsiniz. Ben ayağı çabuk aldım, defansif oynayacağım ve tırpan aldım. Tırpanımla beraber minyon kasıp para toplamak istiyorum ve farm yapıp birazcık sohbet edeceğiz. Zaten iki eşya aldığımda güçleneceğiz. Eşya diziliminde aklım sonu, sonra Vadiyaran, sonra Nashor alacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben eğleneceğimizi ve bayağı güçlü olacağımızı düşünüyorum ama bu adam üstüme çok geliyor. Farmımı istediğim gibi yapamıyorum. Birazcık zorluyor. W basmak istemiyorum. 90 mana çünkü. Aa, bakacağız. Hayalet aldım. Yani teleport güzel bir tercih bence. Ama toptan çıkmayacağım için Sen var ya seni öyle bir keseceğim ki. Bekle bir altı olayım. Toptan çıkmayacağım için hayalet çok işime yarayacak. 2-3 kişi geldiğinde onları kesmem için hayalete ihtiyacım olacağını düşündüm. Ve asıl önemlisi bak sağ taraftan ürünlerden Celerity girdim. Bunun sayesinde ekstra hareket hızlarım güçlenecek. Ekstra hareket hızlarım neler? W'mdan bir hareket hızı alacağım. Ayağı çabuktan hareket hızı alacağım. Aklın sonundan hareket hızı alacağım. Ne bileyim bir sürü hareket hızım var ve bunlar güçlenecek. O yüzden çok hızlı koşup adamları kite'layacağız. Bayağı güçlü bir şey olacak. O yüzden late game'i iyicene bekleyin derim. Bu arada 300 bin abone içinde abone misiniz değil misiniz bir kontrol edin. Zilleri açın, abone olun. Başka bir şey istemiyorum. Devam. Karşımdaki Pezo ben 6 olur olmaz gittim. Mantıklı bir şey yapmış. Aslında birazcık kalsaydık şu an başlıyordum ama kendisi reset alacağı için problem. Reset almam gerekecek. Yavaş yavaş koridoru pushlayalım. Daha sonrasında adamın üstüne yıkıp ya dive atacağız jungle gelirse. Jungle gelmezse bakacağız yani. İttirip base atmaya çalışırız diye düşünüyorum. Ama zaten amacım farm ve 6 olduğum için artık menzilli vurduğum için Gwen'e karşı bir tık daha rahat oynayabiliriz gibi. Yani dive atmasak daha iyi aslında ya. Ben en iyisi base atayım arkadaşlar burada. Bunu dive atmaya çalışacağız. W açacak, armor alacak, MR alacak. Ayakkabısını tamlamış, düz vuruşlarım zaten az vuracak. Zaten üzerine bir de Doran kalkanı falan var. Bu adam iyice ne dert bize. Ayak, ayak, ayak mı? Ayak.
Al.
Ekrem. Ayak niye dedim?
Ben nereden bileyim?
Ayak aldım arkadaşlar. <laughs> Attack speed botlarını aldım. Botlar önemli. Hareket hızı, koşma, hareket falan filan bunlar bayağı iyi şeyler. Ve daha sonrasında da aklın sonu alıp devam edeceğiz. Ben bu Celerity'den ne kadar hızlanacağımı merak ediyorum. Aklın sonu, ayağı çabuk, Celerity, W, Ghost Most ne kadar uçacağımı merak ediyorum. Şimdi artık menzilli olduğum için yavaş yavaş uzaktan böyle rakibime vurabilirim. Kesmeye yönelik bir düşüncem yok. Daha çok tırpanımı bitirmek için çabalamayı düşünüyorum. Tabii göreceğiz arkadaşlar. Kayle bu arada son gelen bufflardan sonra oynadığınız bilmiyorum ama hani gerçekten genel olarak zaten güçlü olduğunu düşünüyorum. Artık ulti attığında vurabiliyorsun. Eskiden vuramıyordun ve daha büyük bir alana vuruyor ultisi. Yani ultim atıldığında çevremde çok yüksek bir alanda patlıyor. Güzel. Buranın tek sıkıntısı ben topta kill alamayabilirim yani. Ve top lane'den çıkmayacağım için mid'e falan gitmeyeceğim. Maksimum işte karşı ormanda farm falan alırım diye düşünüyorum. Orianna'yı yiyorlar ya. Yazık adama. Yani böyle düz vuruş atan şampiyona karşı ilk eşya ayakkabıyı tamamlayınca adamlar gerçekten sıkıntı yaşıyoruz ya. Ya ben seni bu arada her türlü kesmeye çalışacağım. Yani sanırım adama vuracağım artık aynen. Sadece EQ yapabilir, ona dikkat edelim. Aynen. Sabahtan beri aynı şeyi yapıyor çünkü. Şöyle elimden geldiğince vuruyorum ama Jarvan falan benim tarafta, ona dikkat etmemiz lazım. İlginç. Aklın sonunu aldığımda delireceğiz delireceğiz. OTP'lere baktım. Genelde ilk eşya Kraken ya da aklın sonu.
Almışlar. Bu arada adam bana bir tane vurdu. Ben adamın içinden geçtim. Ayağı çabuktan da hız alıyorum ya. Ya bu ayağı çabuk hem defansif oynamamı sağlıyor hem koridorda yani ne bileyim o hareket hızını kullanabiliyorum yani. Nasıl diyeyim, mesela şu minyonu aldığımda hareket hızı gelecek ayağı çabukta. Adamın üstüne koşup böyle bir tane vurabilirim gibi. Hani bu hareket hızını ben kassadin'de çok kullanıyorum ayağı çabukta. Elimden geldiğince adama vuracağım ama gank yersem direkt ölürüm, onu söyleyeyim yani. Şuradan bir plate var mı? Bir tane plate istiyorum. Bu adamın galiba TP'si var arkadaşlar. O yüzden pushlamaya çalışmamız lazım. Yani pushlarsam base attırmam adama, base attırmayıp kesme ihtimalim var ama dikkat edelim. Hayaleti var, ultisi var, W'su var.
I love to be sucked.
Problem yani. Adam nerede lan? Aha. Oğlum manyak mısın? Ultim gitti. Kaçma! Lan oğlum kaçtıkça ölüyor. Lan oğlum ya. Hayır, adama bedava kill gitti. Sadece kill de değil. TP'si var galiba adamın ya. Ben bir adet daha plate istiyorum ama adamın doğmasına daha varmış. Güzel. Böyle bir tane daha plate alayım. Tırpanım 8 kalmış. Üzerine 2 tane plate yedim. Tabi burada büyük ihtimalle bir wave kaybetmiş olacağım ama... Gerçi bir şey söyleyeyim mi? İyi, ben de basayım Ghost. Tırpanımı bitirirsem ve burada birkaç minyon alabilirsem büyük ihtimalle aklın sonunu bitirebileceğim. O yüzden sardı. Base atmıyorum. Tırpanı bitirmeye çalışalım. Aklın sonu bitsin. Hayatta kesemez beni var ya. Adamlar 2 tane ejder almış. Tırpan bitti. Aklın sonu bitti. Bak bak ya, ne kadar hızlıyım oğlum. 500 hareket hızı yazıyordu aşağıda az önce. Şurayı ittirdim, base'e bastım çaktırmadan. Cannon wave adam ittirmezse hızlıca hemen git gel yaparız. İttirirse yine gideceğim, yapacak bir şey yok, çok para. Bu ne oğlum? Adam ward atmış içeriye. Yani ultim olsaydı oynardım. Boşa attık Viego'ya. Yani sanırım 45 saniye daha buradayız. Ben bu adamı kesip öyle gideceğim gibi ama kesmem zor. Bir şey söyleyeyim mi? Lütfen. Ah. Ultisi bana çarpmayacak sandım. Flash atmadım ya. Hayır ya. Kes onu. Kes onu, ben shutdown alayım. Gold alayım. Nice. Tamam. Tamam, hiç sıkıntı yok. İkinci eşya Rift Maker almayı düşünüyordum aslında. Vadi Yaran ama ikinci eşya Nashor alalım ya. Normalde Vadi Yaran alıyor da Nashor da alabiliriz. Nashor üstüne Vadi Yaran yapabiliriz. 450 hareket hızım var her normal vuruşumda. Mükemmel. Şimdi o görür.
Ver şu.
Turret plating will soon fall.
Snip snip. Şuna bak. Çok güzel ekstra hasarım var. Vallahi Jarvan gelirse sıkıntı şu an midde, ona dikkat edeceğiz.
Ally has been slain.
Bu ne lan, adamı vuruyorum.
You have slain an enemy.
Biraz erken atılmış bir ulti diyebilir miyiz? <gasps> Ah, alamadım lan. Oğlum saniye geçiyormuş, plate'i alamadım ya. Neyse ilk kulemi alırım ben. Takım kimse ilk kule almadı değil mi? Tamam. İlk kulenin altında yeter valla. Toptan çıkmıyorum bu arada. İstediğiniz kadar gelin de daha hiç gank gelmedi, anlamadım. Şaşkınım yani.
Your team has destroyed a turret.
Oh farm. Oh, kaç farm yapacağım acaba bu maç? Şurada bir kırmızı güçlendirme varmış. Bunu alabilir miyim? Eyvallah. Üzerine de karşı golemi alayım ya. Bu arada şu an bence keserim Gwen'i. Şöyle stacklerimi koruyayım. Gel lan buraya. Bye bye. Oh my god.
An ally has been
Lan nasıl EQ'yu kaçırdın EQ? Püh.
shut down.
Kıracağım klavyeyi, kıracağım, adam EQ'yu kaçırdı diye benim flash'ım boşa gitti. EQ'sunu flash'la dodge'layıp daha sonrasında adamı kesmek istiyordum. What the fuck? Ah, kötüyle beraber daha da kötü oldum. Ah, beynim kanadı Ekrem. Oğlum ben beyinsiz miyim? O ne güzel hasarım var. Daha 11 level'ım oğlum. Onu da keserdim oğlum. Totemim yok diye içeriye atamadım totem. Ah, beynim kanayacak. Oğlum yardım et. Kendime zarar vereceğim. Aa, neler yaşandı az önce. Totem olsaydı bedava kill'di. Ah mentalim. Ah, bu oyunu kaldı. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Gayet iyi. Bu arada arkadaşlar yeni bir ışık aldım. Nasıl? Gerçi ben almadım. Arkadaşım hediye aldı. Çok daha güzel. Televizyonun altındaki ışıktan daha güzel bir ışık yarattığı için iyi. Artı Philips Hue taktım bir tane. Tüküre tüküre Artı Philips <laughs> Hue taktım bir tane. Philips Hue ile beraber çok sardı. Abi ben topta oynamaya devam ediyorum. Sadece flash'ım yok diye üzgünüm. İsteyen topa gelebilir kardeşim. Az sonra 16'yım. Siz düşünün yani. 13 level oldum. Sadece top lane'de farm yaptığım için. Artı çoğu kaynağa sahip olduğum için çok rahat bir şekilde level kasıyoruz. Ben bu golemi de almak istiyorum. Her kaynak bende abi. Gelen gelsin. Geleni keseceğim. Gelmezseniz de oyunu bitireceğim. Toptan çıkmak yasak. Hiçbir şekilde çıkmıyorum. Oh! Oh! Maç 300 var.
Oh. Lan! Lan! İki düz vuruş kaçırdım. Bir tanesi. Eğer ki burada ölseydim büyük ihtimalle zihinsel bir kanama yaşayacaktım. O yüzden 115 saniye cooldown'a razıyız. Bu arada herkes aşağıda. Ne oluyor lan aşağıda? Ben buradan devam ederim birazcık daha.
An enemy has been slain.
Bir dakika, galiba devam edebilirim.
Your team has destroyed a turret. Double kill.
Let's go!
I am anointed in the fire of
Oğlum hata yapıyorsunuz bana gelmeyerek bak. Tamam ben kaçar. Ne güzel hızlıyım lan böyle. Ver 50 gold'umu. 50 gold alamadım. Devams. Nashor'u vazgeçtim. Nashor'u bundan sonra alacağım. Riftmaker çok güçlü çünkü. İyi bir eşya yani. Can yenileme falan filan. Nashor da güzel tabii ki. Ama sıfır sıkıntı, devam. Ben top lane'ime geri dönüyorum. Hatta topa giderken şuralarda bir farm alayım da orman dahil takılalım. Bu arada ben birkaç kere dereceli de denk geldim. Kayle o tipi adam midde başlıyor. Teleportla oynuyor bu arada. Midde ya da topta oynuyor. Sadece farm yaptı bütün oyun. 20-25 dakika arası 16 level oldu ve 16'dan sonra oyunu taşımaya başladı. Ya şu an gördüğünüz Kayle daha güçlü değil. 16'da güçleniyorum yani. Oh, alameti de aldım. Oğlum bütün oyuna hükmediyorum lan. Önüme ne geliyorsa bütün kaynakları alıyorum şu an. 20 dakika 200 CS'e doğru gidiyoruz. Bana mı geliyorlar? Ben 200 CS olmaya çalışıyorum da. Güzel. 201 CS. Kaç kere zıplatacaksınız oğlum beni ya? Ben anlamadım ki Ivern orada tamam da. Hadi Jarvan da geldi. 3'e 1'i de tamam. Yerdeki trap'i kim attı anasını satayım oraya? Tamam şimdi 3 eşya oldum. Sadece 16 level olmam lazım. Nashor'la da iyicene güçlendik. 100 AP ve ekstra düz vuruşlarda hasar veriyor. Az önce bayağı az vurdum ama çok CC yediğim için vuramadım yani. Ve bunlar gitsin takılsın. Ejder mejder fight'ı var sanırım. Hiç umurumda değil. Toptan gerçekten oyunu bitireceğim ve oyunu bitirme zamanı yani. Evet Gwen. Ne yapacaksın buna karşı? 16 level olmak üzereyim. Haberin olsun.
Your team has destroyed an inhibitor.
Artık 16 level'ım. Gelin lan hepiniz gelin. <laughs> Alameti açsam mı? Al lan alameti de açayım. Gelin lan hepiniz. Huu! Aa, bu kötü işte. Şu Daisy'yi bir keseyim de.
Let's go. Yanıma yaklaşmayın dedim. 16 level oldum ve çok güçlendim. Sakın sakın sakın. Kırmızı güçlendirme de var. W da var. Ben canımı toplarım abi. Hatta topladım, biri gelecek mi buraya, direkt dalayım. Bu adamı kesmemiz lazım. Trap'i dodge'layıp. Huf. Bam bam bam. Evet. Oyun başladı dostum. Oyun başladı, 17 level'ım. Gelin lan. Gelin, sakın kaçmayın ha benden. Herald'ımı kestiniz. Dodge. Tamam, bu biraz problem. Şimdi ulti atacak çünkü bana. Koşamıyorum ki oğlum. O zıplatıyor. Daisy yerime şey yapıyor. Biri zıplatıyor. O ulti atıyor. Altında bir trap mi bastım bir an? Trap'e basmamışım. Bir tık daha kayıtlayabilsem çünkü hareket edemedim bir noktada. Şu son anda aslında geri kaçmaya çalışabilirdim ama güzel. Riley mi alsam lan, iyice slowlayıp keseriz. Aslında Rabadon almak istiyordum. Neyse, Rabadon alacağım. Al onu. Püh. Gwen'in olması önemli değil de. Gerçekten inanamıyorum. Çok CC var oğlum ya. Jarvan, Caitlyn biraz zormuş oynaması. Ama Flash'im Ghost'um gelsin, devam. Ulti yersem Jarvan'dan ölürüm ya. Jarvan'ın ultisi de var. Aynen bak, Jarvan'ı kendimize çektik, ejderi aldık. Sardı. Gel lan. Uvu. Ne kadar güçlü. <laughs> Çok iyi. Bu çok güçlendim. Az önce 9-4 Ahri'yi şöyle iki tokatla böyle kestim. İnanılmaz. Şu saatten sonra da bence Baron'u alacak güce sahibim yani tek başıma. Oğlum sal, tek başıma alacağım. Neyse, hallediyorum. Baron bende kaldı. Baron'u tek başıma da alabilirmişim. Rabadon'dan sonra o kadar güçlendik. Bu sefer flash'ım ve Zhonya'm var. 300 CS'imiz de var. <laughs> Ben beğendim bunu ya. Ben beğendim yani.
Huu! Zhonya'ya gerek kalmadı. Ya Zhonya atsam Caitlyn altıma trap atacağı için onu bayağı bir düşünmek lazım. Sardı. Oğlum çok eğlenceliymiş lan. Yani full build şimdi olduk. Ama 3 eşyadan beri çok güçlüyüm. Rabadon'dan sonra patlama yaşadık. Bu Gwen bana büyük problem W'su ya. Yani W attığında adam, maalesef adama vuramadığım için içine girmeden sıkıntı yaşıyorum. Şimdi Jarvan Marvan da bana geliyor. Mesela Jarvan ulti attığında flash'ımın olması lazım. Yoksa yine büyük problem. Caitlyn'e Zhonya basamıyorum, problem. Ivern'ın Q'su, bilmiyorum, CC çok problem buna ya. Yok direkt hızlı flash aldım senden. Ha? Aha. <laughs>
Heal by
Gelin lan.
Only the just walk the path of immortal life.
Gel gel.
Has destroyed an inhibitor.
Gel gel. Onun flash'ını aldım ben. Sıkıntı yok. Yok ediyorum. Patlama geliyor. Ah, adamın kafasına patlayamadım. Neyse.
Has destroyed
Bence güzel bir videoydu. Yani güzelden kastım bu kadar minyon yapıp
a summoner has disconnected.
kazanmak sardı. Hasar tablosunu merak ediyorum. Bir kere bile basılmayan Zhonya için siz bir kere like'a basarsınız diyorum. Evet arkadaşlar, 74.000 hasar vurmuşuz. 35 dakikalık maçta girdiğim ürünler böyle. Ayağı çabuk ben tercih ettim. Hareket hızını kullandım. Koridorda daha da böyle dayanıklı olmamı sağladım. Overheal'dan 10.000 kalkan almışım falan filan derken güzel oldu. Zaten lethal tempoya çok bir ihtiyaç yoktu. Oyun çok güzel. 350 CS'lik fena bir maç. Sardı. Bunu Sion'da falan da yapmak isterdim de artık bir sonraki videolarda falan diyelim. Şimdilik bu kadar. Ben eğlendim. Güzeldi. Güzel bir seri. Kendinize çok iyi bakın o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.